Demek ki iyi ve kötünün ötesinde ne anlamada gelebilir? Bunu nasıl da söyleyebiliriz? Gayet tabii ki güzel ve çirkinin ötesinde olarak adlandırabiliriz, değil mi? Demek ki Nietzsche aslında iyi ve kötünün ötesinde olma durumunu bir nevi Übermensch'e hazırlanmış bir tasarım olarak avantgardlık taslarken çok ilginç bir biçimde Nietzsche son derece arkaik başa dönüyor, değil mi? Bakınız, bu iyi ve kötünün ötesinde kesinlikle sadece antihümanist bir dinamiğe sahip değil. Aynı zamanda kesinlikle posthümanist bir paradigma değişimine de işaret ediyor. Çünkü iyi ve kötünün ötesinde ne demek? İyi ve kötü neye yönelik bir şey? Bireyselleşmiş principium individuationis'e kavuşup kendisini evrenin bütün diğer etmenlerinden ayrıştıran, sıkı tutunun, narsistik bir evren tasarımına tekabül ediyor, değil mi? Kesinlikle kendisini o merkezi, o evrenin merkezine yerleştiren bir evren tasarımından bahsediyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman bu insanın evrenin merkezinden kovulması, Kopernikus, insanın eşref-i mahlukat olma durumundan indirgenmesi sıradan bir varlığa, Darwin, ve kendi bedeninde bile ev sahibi olmayışını iddia eden Sigmund Freud, değil mi? Id, süperego, ego, bütün bu hikayeler. Zaten neye doğru götürüyor bizi? İyi ve kötünün ötesine götürüyor bizi, değil mi? Dolayısıyla iyi ve kötünün ötesinde kesinlikle dünya sadece bir estetik fenomen olarak ele alınması gerekir diyen Nietzsche'yi son derece haklı çıkarıyor, değil mi? Çünkü iyi ve kötünün ötesinde dünyada İnanılmaz bir bütün merkezlerden def edilmiş, cennetten kovulmuş, Arkadya'yı yitirmiş bir alımlamaya izin veriyor. Dolayısıyla işte ahlaki açıdan iyi ve kötü diyoruz. Estetik açıdan güzel ve çirkin, edebiyat tarihi açısından şey diyebiliriz, klasisizm ve bütün bunun karşısında olan romantizmin başının çektiği bütün diğer dağıtıcı unsurlar, her şeyi eşitleyici unsurlar değil mi? Hatta Julia Kristeva'dan konuşursak ne diyebiliriz? İğrenmenin şiddeti ve dozu ve frekans sıklığı. Ne demek iğrenmede frekans sıklığı? Yani her şey yapmak değil mi? Bu arttıkça ne olmuş oluyor? Aşırı derecede Principium Individuationis'in inşa edildiğinin işareti. Bunu çok ilginç bir biçimde porno sorunsalında takip edebiliriz. Pornoda aslında korkunç olan ne? Kirli yayın, ayıplı yayın. Aslında orada herkesin bildiği, sergilenen bir erkekle bir kadının, bir erkekle erkeğin, bir kadınla kadının grupta, neyse ne. Şey değil, o olay değil, yani cinsellik değil. Cinselliğin manifest olma biçimi. Dolayısıyla dehşet bir latansa tekabül ediyor değil mi? O bedenin içinin dışına çıkması, bedeni terk eden her türlü unsurlardan iğrenmeme duygusudur aslında pornoyu kelimenin tam anlamıyla iğrenç yapan. Dolayısıyla pornodaki bütün o rejisörün söylediği unsurları yerine getiren kişiler neyden yoksun? Principium Individuationis'ten yoksun değil mi? İçleri dışları, bedenlerine girenler çıkanlar, hiç belli değil, önemi yok. Ne yapıyorlar? Kesinlikle bedenlerin sınırları sadece fiziksel olarak aşılmıyor. Bedenlerin sınırları asıl önemli olan işte bu iyi ve kötü bağının ötesinde bağlamında yok oluyor. İnanılmaz urorobik bir arkaizme regrede oluyor. Neyin nezdinde bu regresyon? Hep regresyon diyoruz da kime göre, neye göre regresyon? Tabii ki başat hala toplumsal ortak paydanın ahlak kurallarına göre değil mi? Bu bağlamda Mine Söğüt'ün Madame Arthur Bey'i çok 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 önemli bir figür. Çünkü Madame Arthur Bey figürü kesinlikle iyi ve kötünün ötesinde olduğu gibi erillik ve dişilliğin ötesinde, dolayısıyla güzel ve çirkinin ötesinde, dolayısıyla bütün toplumsal hiyerarşileri ne yapıyor? Apokaliptik bir biçimde ters yüz ediyor. Ne demek apokaliptik bir biçimde ters yüz etmesi? İsa'nın meşhur bir sözü vardır kıyametle ilgili. Der ki en üst en alt olacak, en alt en üst olacak. Bakınız bu da posthumanist bir şey. Dolayısıyla en düşük seviyede olan unsur ile en ilahi tepede olan unsurlar ne oluyor? Yer değiştiriyor. Aslında yer değiştirmeden öte karışıyorlar değil mi? Karışıyorlar. Ozmotik bir biçimde karışıyorlar. Yani kas katılık ne oluyor? Yer değiştiriyor değil mi? Dolayısıyla Mine Söğüt'ün Madame Arthur Bey'i son derece bu bağlamda, apokaliptik anlamda infernal bir varlık. Yani kendi bedeninde bir individuasyonlaşma sürecinde bulunan bir öznede bütün bu karşıtlıkları ne yapıyor? Birleştiriyor değil mi? Bu açıdan bu çok önemli. Dolayısıyla Nietzsche iyi ve kötünün ötesinde dediği zaman bunu böyle ay Nietzsche öyle bir şey tasarlıyor ki yani her şey mübah. Hayır, bu çok son derece vulgar bir alımlama, son derece banal bir yorum olur. Nietzsche klasik modernizmin ve post, dolayısıyla klasik modernizme içkin olan postmodernizm inanılmaz derecede anti-hümanist ve dahası, daha da önemlisi post-hümanist söylemini ne yapıyor? Dillendirmiş oluyor değil mi? Dolayısıyla tragedyanın doğuşuna baktığımızda aslında tragedya ne? Bakınız tragedyanın tanımında bile saklı. Çok yüksek mevkide birisi inanılmaz bir düşüş yaşıyor. Neyi görüyoruz? Yani o çok yüksek mevkideki monat aşağı düşüyor. Ve ne düşürüyor onu aşağı? Camille Paglia'dan konuşursak kadın değil mi? Medea'sı, Iokastesi, Klytemnestra'sı, osu busu. Ne oluyor? Ne oluyor? Aslında toprak gibi eşeleniyor, toplum sıkı tutunun tazeleniyor. Demek ki tragedyanın politik anlamlarından bir tanesi de kesinlikle siyasi açıdan ve toplumsal ahlak açısından kemikleşmeye karşı önlem alınmasını sağlamak ve bir nevi Dionysos bayramlarını, karnavalları günlük hayata dahil etmek ve putları, inşa edilen putları hiçbir surette aman aman o kadar ölümcül derecede ciddiye almamak. Bakınız bu iyi ve kötü aşırı derecede ayrıldığı zaman asıl o zaman her şey ironize olur. Ve ne olur? İyi kendince inanılmaz derecede korkunç şeylere hizmet edebilir. Nerede görüyoruz bunu? Nazi Almanya'sında değil mi? Hitler Almanya'sında görüyoruz. Kötü, Goethe'nin Faust'unda olduğu gibi Mephistopheles için ne denilir orada? Kötülüğü isteyip iyiliğe sebebiyet verme değil mi? Bakınız Goethe bile bu bağlamda iyi ve kötünün böyle altın tartısıyla ele alınmaması gereken dinamikler olduğunu son derece ilginç bir biçimde vurguluyor. Dolayısıyla bu iyi ve kötünün ötesinde, Nietzsche'nin iyi ve kötünün ötesinde de neyi görebiliriz? Alman kültür tarihi bağlamında Weimar klasisizminin en nadide dışa vurumu olan Goethe ve olgunluk eseri olan Faust'un bir devamı olarak da görebiliriz. Arkadaşlar ak ve kara gerçekten bir şey diye bir şey yok. Ak ve kara yok böyle bir şey. İkisi de korkunç derecede tasarım. En kötü şey de çok suni, en iyi şey de çok suni. Çünkü insanlık dışı, insanlığa dair olan ortalarda bir yerlerde değil mi? Hepiniz o filmin adını biliyorsunuz. Nedir o? İşte Gri'nin 50 tonu.